Merhaba arkadaşlar, ben Kemal, T R ProFamily'nin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir duyuru videosunda beraberim. Ee, duyuru videosunda arkadaşlar ne yapabilirim diye düşünecek olursanız, e, video yükleyemiyorum biliyorsunuz. Uzun zamandır video gelmiyor. Bundan rahatsız olan arkadaşlarımız da vardır illaki. En son yüklediğim video çünkü yedi görüntü falan var. Şu telefonu sessiz alayım. Şu telefonu sessiz alayım da. Hı, rahatsız etmesinler. Aynen. Hı. Ee, ilk videomu arkadaşlar seksen dört kişi izledi. Sonra yirmi üç, on, on, yedi gittikçe düştü bu sayı. Ama sonradan siz sağ olsun mesela hmm, Transformice seriler ve isim değiştirme. Bu da bir çeşit duyuru videosuydu. Şu duyuru videosunda ee, ya neyse izlemelerden bahsetmeyelim. Onu fazla işte. altmış beş abonemiz var falan. Ee, Facebook sayfası açacağım arkadaşlar. Daha gözünüz önünde açacağım şimdi. Ee, duyuru videosu işte an, an, anne ya. Neyse video yükleyemiyorum arkadaşlar. Bu videoda inşallah e, dediklerimi anlayışla karşılarsınız ve e, abonelikten falan çıkmazsanız ya da videolarıma dislike atmazsanız sevinirim. E, hadi Facebook sayfamızı açalım. Şimdi nasıl açıyorduk lan biz bunu? Sohbeti kapatayım da. Şimdi nasıl açık bunu ya? Ha, sayfa oluştur. Ee, eğlence kategori seçelim. T V kanalı, YouTube kanalı olsaydı daha iyi olurdu. Sanatçı ya da tanınmış kişi diyelim. Tanınmış kişi ad T R Pro dur. YouTube kanalının YouTube kanalının Facebook hali. Girici koymayalım, boşver. Ee, yok ya, bunu yapmayalım. İnternet adresi seç. Bu adres belirlendikten sonra sadece bir kez değiştirebilir. Gerek yok. Neyse tamam.
Bilgisayardan neyse ben sonra yaparım onu. Kanalın resmini koyacağım. Ee, tamam. İleri diyelim. Konumlar. Yok lan. sıfır otuz dört. Yok lan. Neyse. Ankara'nınkini yazalım. on sekiz altmış beş. Erkekler. İlgi alanı. Eğlence. Oyun. Ee, ne diyelim? Çevrim içi oyun diyelim. Tamam, kaydet diyelim. Ve sayfamızı aç, açmış bulunmaktayız arkadaşlar. E, fotoğrafımızı koyacağım. Daha dur. Tamam. Fotoğraf yükle. Senin yüz seksen piksel fotoğrafına ben. Neyse ben buraya ben buraya bir şey koyarım arkadaşlar. Boş verin siz bunu. <laughs> Kanalın illa kanalın resmi olmasa da bir tane resim koyarım ben buraya. Evet arkadaşlar, sizi sayfamıza beklerim. T R ProFamily tanınmış kişi olarak yaptım ama olsun. Ee, beğenin. Hmm, videolar şey olduğu zaman buradan paylaşırım. Ne bileyim bir şeyler yaparız arkadaşlar buradan. Arkadaşlarımı da davet edeyim. Hatta şunu davet edeyim. Şunu davet edeyim. Ne bileyim. Şunu davet edeyim. Ee, şunu, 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 şunu. İşte bu kadar şöyle. Şöyle arkadaşlar. İşte herkese davet ediyorum işte. Ee, bu kadar ya.
Bak şimdi hadi. Neyse arkadaşlar, şimdi bu kadar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ee, beğendiyseniz beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Şeyin hatta hatta kopyalayayım şunu da. Şeyin altına koyarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yeah.